Yolun başı Eceabat.
Allah gönlünüze göre versin inşallah.
Eceabat için bir şeyler yapacağız işte. Yani mücadele bu.
Evet, evet, evet. Burada Eceabat'ın ihtiyacı olan hizmet eksikliği.
Ne haber? Ne olsun? Suratın da biraz şöyle geçiyor. Yorgun musun?
Şimdi çekimden geldim.
Ha, ondan mı?
Merhabalar.
Sen bir kandil için.
İyi, hayırlısı olsun, şey yapmasın bugün.
Efendim gidiyoruz evet. Çıktık bir yola Eceabat için bakalım.
İyi, hayırlısı olsun.
Eceabat'ın Eceabat için hayırlısı olur inşallah. Birleşmeye geldik.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız başkanım?
Ben deyim, teşekkür ederim. Hayırlı kandilleriniz olsun bu arada.
Hepimize inşallah.
Nerede bizim Harun nerede?
Harun yatmaya gitti.
Tabii bu saatte.
Sevgilerini gönderdi. Ben akşamki toplantımızdan da bahsettim. Çok memnun.
Tamam.
Tüm kalbiyle de sizi destekliyor.
Çok teşekkür ederim. Tamam, görüşürüz.
<laughs> İnşallah hep birlikte ileriye doğru.
Sağ olun. Görüşürüz. Sağ olun.
Sağ olun.
Başkanım hoş geldin.
Dostum.
Ne yapıyorsun?
Ne haber kardeşim?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim.
Hoş geldin.
Ha.
Ya saatler olsun kardeşim.
Sağ olasın, eyvallah.
Hayırlı kandiller olsun.
Sağ ol. Sağ ol.
Halil abi, kandilin mübarek olsun.
Hayırlı kandiller.
Hop.
Ne yapıyorsun be? Gel sen de bir kameraya poz verelim.
Oo başkanım.
Aynı be.
Ay dur bakalım, ben yaşlandım galiba biraz, bana bak.
Vaatlerimin arasından bir tanesi, burayı komple kapatıyorum. Cadde iptal.
Ay Allah razı olsun.
Cumhur abi rahat rahat burada motorları tamir
Vallahi ya kovarsın beni.
Şey yap, Adana Cum.
Umut abi iyisin.
İyi yapıyoruz, iyi yapıyoruz.
Sağ ol abi, sevgiler.
Eyvallah, sağ olasın.
Geliyorum maça. Maça da geliyorum maça.
Akşama mı?
Tabii.
Gel tabii ya.
Bir kere vuracağım.
Yeter. <laughs> Çok vurma sen.
Seçtiğim.
Haber, hoş geldin.
Abi kardeşim ben de. Neyse.
Merhaba.
Hadi mübarek olsun. Ne yapalım be?
Sağ olasın.
Seviyoruz bu işi. Sen ne diyorsun?
Sağ olasın Serhan, teşekkür ederim.
Vallahi benim iyi.